Evet değerli arkadaşlar, merhaba. Ben Pozitif Solar Enerji'den Mesut. Ee, sistemimizi kurduk. altı tane panelimiz var. Şimdi burası İsveç çatısı gibi biraz büyük olduğundan, yani bu tarafa akar istikameti neredeyse iki metre fark ediyordu. Onun için bu şekil yapmak zorunda kaldık. Çatının düz yeri şurada altı metrelik yer var. O da ağaç gölgesi var. Ağacımız da çok büyük. Ankara Kızılcı Kızılcahamam, evet. Kızılcahamam. Teyzemiz de bostanını yapmış. Domatesler, biberler, maşallah, subhanallah. Hey hey. <laughs> Başımıza neler geldi neler. Şimdi şu mübarek panel ara aparatını atarken şu bir poşet aşağıdan atıyorum şuradan. <laughs> Müşterinin de masada telefonu attım. Bir tanesi içinden fırladı. Telefonun camını kırdı ya. Şu işe bak. E şimdi ben maşallah deyin lütfen diyorum diyorum diyorum. Bir birkaç kişi de ya hay maşallah yok Adnan Hoca gibi bilmem ne gibi. <laughs> Yani kızıyorlar. Ee, şey yapıyorlar. Evet. Bu tarafa da panelleri bu tarafa versek bu sefer bu baca çok uzun. Bacanın yani kışın. Şimdi güneş burada ya. Kışın gözümde görünüyor. Kışın iki metre geri gidiyor. Otomatikman bu çatı panellere gelecek. Panelleri en son şeye kadar dayadık. Yani bunun arkasında bir düz yer var. Bunun arkasında düz bir yer var. Oraya yapalım dedik. Orada da bu çatı ayasının şeyi var. Gölgesi var. Orada gölge var. Burada gölge var. Burada gölge var. Kaldık ortada. Doğu batı yap şey dümdüz, bunun gibi dümdüz yapsak şuradaki şey iki metre olması lazım. Onu da rüzgardan korktuk. Hani e, rüzgar eser de şey yapar diye. Vallahi billah ondan sonra da işte dört tanesini buraya koyalım dedik. Hani batar istikametinde güneş şimdi battığında yine şarj edecek. Hadi dedik öğleden sonra şey ikindiden sonra akşama yakın bu iki panelimiz, güzelim panelimiz şey yapsın dedik. Ee, arkadaşlar panelimiz altı tane iki yüz seksen beş watt polikristal güneş panelimiz var. altı tane yüz amper jel akümüz var. üç binlik akıllı invertörümüz var. Pro bin üç yüz modelimiz güzel güzel hizmet verecek bu değerli Özgür abimizin çatısında. Şimdi aşağıyı göstereyim. Aşağısı daha muhteşem oldu inşallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, sistemimizin alt katını gösteriyoruz. Süper bir projenin süper bir şeyi. Altılı dolabımız Pro bin üç yüz. Burası kiler. Evin kileri, odunluğu, deposu böyle bu şekilde. Şurada havalandırmamız var. O arkasında havalandırma delikleri var. Oradan güzel güzel çalışıyor. altı tane yüz amper jel akümüz var. üç K W akıllı invertör, Tomatek marka invertörümüz var. Güzel güzel çalışacak. Burada lamba, televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi çalıştıracak. Müşterimiz bir tık daha güzel olsun, büyük olsun istedi ve daha donanımlı, daha sağlıklı olsun istedi. Onun için altı panelli sistem yaptık arkadaşlar. altı akülü yanlış oldu. Evet. Şimdi burada biz kanalımızda veya yaptığımız işlerde hani solar sektörünü bilgilendirmek için bu şekilde videolar paylaşıyoruz. Hem değerli müşterilerimiz bilinçlensin diye, hem sektör bilinçlensin diye. Şimdi birkaç gün önce yani üç üç beş tane sisteme gittik müdahale etmeye. Biri çatı arasına koymuş. Birisi işte invertörü şu tavana yakın koymuş. Aküler aşağıda üç dört metre var arasında. Ya kardeşim ondan ona nasıl amper yükleyecek? Nasıl amper yükleyecek de nasıl yapacak? Yani biz bu kadar hani mücadele ediyoruz. Hani yaptığımız işte ücretsiz, reklamsız videolar yayınlıyoruz. İnsanlar istifade etsin diye, A'dan Z'ye yani şey yapsın diye. İnsanlar da inadına nerede ne kadar işte adam varmış, elektrikçiymiş, bir yerden ayrılmış da güneş enerjisi yapıyormuş. İkinci, üçüncü projesiymiş. Ya arkadaş nasıl gidiyorsunuz? O, o tip adamlara nasıl gidip buluyorsunuz anlamıyorum vallahi. Yani müşteride de suç. Ben artık öyle diyorum. Yoksa iste, insan istese profesyonel bir firma e, çok kolay Google'a yazmasıyla bulabilir. Değerli arkadaşlar, Pro bin üç yüz modelimizi montajımızı bitirdik. altı tane panel, altı tane akü. Videoya sonradan katılanlar için konuşuyorum. altı tane iki yüz seksen beş watt panel, altı tane yüz amper akü, üç K W akıllı invertör. Çalıştırabilecek cihazlar: lamba, televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi de olabilir. Mini kuyu pompası veya hidrofor da olabilir. Rahatlıkla çalıştırabilir. Matkap, spiral, el aletleri. Bunlarda hiçbir problem yok zaten. yedi yüz watt, sekiz yüz watt civarında enerji harcıyorlar. Kaynak makinesi olmaz kesinlikle. Ee, bu şekilde ürünümüzü teslim ettik.
Sistemimizin ortalama maliyeti üç bin dolar civarında. Fiyat devamı fiyat soranlar için dolar fiyatı verelim de sağa sola yukarı aşağı oynarsa biz de mahcup olmamış oluruz müşterilerimize. Evet değerli arkadaşlar, dünyanın en büyük enerji kaynağı her gün doğan güneştir. Pozitif solar enerji, güneşli güzel günler dileriz. <laughs> Herkese Allah'a emanet olsun. Maşallah demeyi de unutmasın.